Günaydın, hepinize merhaba dostlar. Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Arkadaşlar bu video böyle bir saatlik bir video. Şuradan hemen kıyıdan canlı yem yakalayacağım ve açığa atacağım. Özellikle bu saati seçtim. Saat dokuz buçuk, hatta biraz da geç kaldım. Suyun en yüksek olduğu saat şu anda. Şu anda avcı yırtıcılar aktif olabilir. Ee, ben de hemen şimdi kargımla kıyıdan yavru bir balık yakalayıp hemen canlı yem yapacağım. En geç on buçuk, on kırk beşte buradan çıkmalıyım. Bugün çok işim var. Önce bir canlıyı yakalayayım, atayım. Sonra kendime bir kahve koyacağım. Bugün arkadaşlar ben av için değil, keyif için geldim. Bakalım nasıl olacak. Her türlü kahvemi içeceğim zaten. Ama hemen bir canlı alıp atayım da kahvemizi erken erken içelim. Hadi bakalım, kargımızı bir güzel açalım şöyle. Şuradan ne yakalarsak hemen. Kefal olur, karagöz, sargoz olur. Ne gelirse. Yani zaten tadını çıkarmaya gelmişim. Balık varsa var, yoksa da yok. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Ben tadını çıkaracağım bugün. Tamam, kargımı açtım. Hemen bir derinlik ayarı verelim şuradan. Su yükselmiş zaten arkadaşlar. Şöyle bir derinlik gayet iyi olacak. İnşallah da takılmaz. Kamera açık kalsın. Sıkıntı yok. Bol bol şarjım var. Hemen şuradan bir ekmek içi çıkartıyorum şöyle. Somun ekmek içi. Bakın bir numara şamandıram var. Kargım altı metre. bir gramlık kıstırma kurşun. Yaklaşık on santim sonra da on numara sinek iğne takmışım. Şimdi ekmeği takıyorum. Karagöz avlayacağım için ekmeği biraz sıkıyorum. Şöyle. Önce karagöze sargozu atacağım. Onlar daha kolay yem olur. Kefali yakalamak zaten çok zor. Şimdi gönderiyoruz. Gönderdik. Aa, diğer oltaya atmadık. Tüh. Neyse dur. Suda bırakırız. Aldı. Yedi, yakalayamadım. Şu diğer oltamı açayım arkadaşlar. Balığı yakalar yakalamaz atalım maksat. Zaten hazır bağlanmış takımım. Bakalım bir videoluk bir macera olacak mı? Güzel bir levreye yok demem. Hadi bakalım, inşallah alırız. Hemen oltamızı güzelce düz bir şekilde açalım. Ben böyle teleskopik oltalarda halkaların düz olmasına çok dikkat ederim arkadaşlar. Çünkü atış esnasında ufacık bir yamukluk bir sürü probleme sebep oluyor.
Tamam, oltamı açtım. Oltam hazır. Şu anda ihtiyacım olan tek şey yavru bir balık. Bakalım o da çok yormadan inşallah yani yakalarız, bilemiyorum. Bazen bir balığı yakalamak saatlerce sürüyor ya. Şaka yapmıyorum ya. Gerçekten bazen çok zor ya. Su tam en yüksek noktasında. Gelgite baktım ve Solunar takvimine baktım. Balık için çok iyi diyor. Ama gelin görün ki su berrak, bulanık değil. Bakalım ne yapacak, ne edecek göreceğiz. Bir tane kefal yakalamayı başarırsak. Yok. Aldılar yemi. Yemi aldılar ve gittiler. Devam. Hızlıca bir daha atıyorum. Sargımı. Of, çok güzel yere gitti. Oo, aldım. Aldım, aldım, aldım. Anında aldım bak, anında. Bir tane karagöz aldım. Dedim size çok güzel yere gitti. Hemen bir tane üst dudaktan yakalanmış capcanlı dipdiri hiç bekletmeden bunu atıyoruz. Ya düğüm olacak zamanı mı buldun ya? Allah aşkına ya. Aşk olsun ama ya. Bir saatim bile yok şurada. Gönderdim arkadaşlar. Gönderdim. Tamamdır. Şimdi sadece şunu dibime koyacağım şurada ve kalamayı ayarlayacağım. Şöyle. Tamam. Çok güzel. Taş tuzaklayacağım. Çünkü e, akıntı yok. Dalga yok. Bu yüzden taş tuzaklayacağım hemen. Kalamamı açtım.
Bir güzel de taşımı tuzakladım arkadaşlar. Tamam, şimdi kahve keyfine geçebiliriz. Hadi bakalım. Şöyle bir güzel şurada kahvemizi koyalım. Bir dakika. Ben yani görün diye bu tarafa koydum da güneşten tabii siz iyi göremediniz değil mi? Gelin şu tarafa koyayım. Şöyle siz de. Heh. Buradan da ama yüksek olmuyorsunuz. Neyse, hem taşı görürsünüz hem beni. Şöyle yapalım. Şununla da kameraya gölge yapayım, ısınmasın. Evet. Çok güzel oldu be. Kameraya da gölge yaptım arkadaşlar. Şapka gibi. Çok iyi oldu. Tamam. Şimdi burada taşı da görüyorsunuz. Beni de görüyorsunuz. Taş düşerse balığı alıyoruz. Biz o zamana kadar hemen kahvemizi yapalım. Hadi. Evet arkadaşlar, şapkamı taktım. Güneş yüzünü gösterdi. kırk beş dakika vaktim var. Ee, oltamı çok güzel yere attım. Taşımı da tuzakladım. En hassas tuzak şekli. Bakalım kısmette ne var ne yok bilmiyorum. Kayıt da açık kalsın. Şarj problemim yok. Şimdi ben artık keyfime bakabilirim arkadaşlar. Evet. Şöyle mini bir kamp ocağım var. Şuraya kurayım şöyle şunu bir güzel sağlam. Şöyle bir filtre kahve e, cezvam var. Metal filtre kahve. Çok güzel, bakın şöyle. Şuraya kahveyi koyuyorsunuz. Çok tatlı. İnternette bulabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuradan kahvemi de e, diğer çok az kullandığım termosumun içine koydum. Böylelikle havayla temas etmiyor ve taptaze kalıyor. Ee, vallahi koku dışarı kadar geliyor ya. Gerçekten koku dışarı kadar geliyor. Taptaze kalmış bakalım. Oo, yıldız kutusundan orta metal filtreye göre öğütülmüş kahve. Mis gibi, inanılmaz. Hemen şuradan şöyle şuraya bir kaşık atıyorum. Bir bardak için bir kaşık gayet yeterli. Ama benimki birazcık sert olsun. Hadi kendime kıyak geçeyim. Tamam, hemen tekrar termosumu kapatıyorum. Hava almazsa çok uzun süre taze kalır. Ben zaten çok az kahve içtiğim için özellikle bu termosun içine koydum. Hava almasın diye. E, tabii ki de filtre bardağı, e, filtre kahveyi porselen bardakta içeceğim. E, ben gerçekten porselen bardakta çok seviyorum bu kahveyi.
Tabii kağıt bardakta da içiyoruz. Her zaman yanımızda gezdiremiyoruz ama. Şimdi bakın arkadaşlar, bu metal kaba filtreyi koydum. Şöyle biraz böyle tık tıklayıp yayılmasını sağlıyorum. Tamam. Şimdi şu şurada dursun şöyle. Şuraya, şuraya bir bardak su ölçeceğiz. Şunu biraz çalkalayalım. Kahvemizin tadını bozmasın. Bu arada oltamızda hiç hareket yok. Tamam. Bir kez daha çalkalayayım. Evet, su gittikçe yükseliyor arkadaşlar. Görebilirsiniz. Suyun yükselmesi iyi işaret. Tamam. Şimdi bir bardak hemen ölçüyoruz. Şöyle. Tam bir bardak ölçtüm. Tamam. Çok güzel. Şimdi tüpümüzü yakacağız. Kamp ocağımızı. Ama öncesinde hemen kahvemizi yuvasına koyuyoruz. Şimdi buradan kaynayan su buhar oluşturacak ve buhar buradan taşıp şu delikten bana taze kahveyi burada biriktirecek. Son damla su buharlaştıktan sonra ocağı kapatacağım ve kahvemi porselen bardağıma döküp keyfimi yapacağım. Hadi bakalım. Hemen şunu sıkıştırıyoruz şöyle. Tamam, tüpümüzü yakalım arkadaşlar. Tüpümü yaktım. Çok ateş vermeme gerek yok. Dökülmesin. Tamamdır. Ocağımı yaktım arkadaşlar. Şöyle sağlam bir şekilde de tüpümü dümdüz koydum. Hadi bakalım. Şimdi önce su ısınacak. Sonra kaynamaya başlayacak. Güzel bir kahve içeceğiz. Hadi bakalım.
Oltamız da vurursa değmeyin keyfimize. Bu olta e, Ersoy abinin oltası. Teleskopik bir kamış. E, yaklaşık üç elli boyunda. dört binlik Nexave var. Shimano Nexave var üzerinde ve sıfır otuz ana beden monomisina var. Ee, ana bedene gezer kurşun takıyoruz. Düğümü korusun diye sonra önüne boncuk koyuyoruz. Sonra da fır döndü bağlıyoruz. Fır döndüden sonra da balıkların büyüklüğüne göre on L B, on iki L B, on altı L B, yirmi L B'ye kadar florokarbon liderler kullanıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi uzun pala halkalı kancalar kullanıyoruz. iki, dört, altı numara. Yani balık küçükse küçük örüntüyü kurun. Balık büyüdükçe de kancayı büyütebilirsiniz. Kanca balıkta çok belli olmayacak. Ee, avcı balık saldırdığı zaman da kaçırmayacak arkadaşlar. O şekilde ayarlayın. Daha sonra atışı yapıyorsunuz. Çok dalgalıysa hava kalamayı gevşetin. Zaten balık alınca gidiyor. Ee, değilse de kalamayı ayarlayıp arkadaşlar, evet, kaynamaya başlıyor. Tüpümüz yanıyor. Bakın burada etrafındaki havanın genleştiğini görebilirsiniz ısıdan dolayı. Daha sonra da ne yapıyorsunuz? Varsa sıcak kahvenizi, çayınızı yapıyorsunuz. Yoksa da soğuk meşruba-, meşrubatınızı açıp oturup kahvenizi içiyorsunuz. Oltada hareket yok. Bakalım kaynamaya başladı mı? Evet, tüpümüz yanıyor. Yavaş yavaş, acelesi yok. Evet arkadaşlar, kahvem oldu. Şöyle bir fincan kahvem. Bakın çok güzel bir şekilde oldu. Hemen şimdi kahvemi fincanıma dolduruyorum şöyle. Oo, efso. Arkadaşlar kahvem oldu. Ben her zaman kahveden önce bir yudum su içerim. Şimdi kahvemizin tadına bakabiliriz. Oo, denizin kokusuyla kahvenin kokusu şu anda öyle güzel geldi ki anlatamam size. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Buyurmaz mısınız? Hemen tadalım.
Oo, gerçekten yani ben son dönemlerde çok az kahve içiyorum. Bir sabah uyanınca bir de akşam üzeri böyle eğer uyumayacaksam uyku bastırınca bir tane içiyorum. Yani şu kahve şu saatte öyle güzel geldi ki deniz kenarında anlatamam. İnanılmaz. Buyurmaz mısınız? Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi ya. Evet, şimdi kahvemi içerken taşımın düşmesini bekleyeceğim. Taş düşer düşmez kaydı açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar taşım düştü. Taşım düştü. Koyduğu gibi düştü. Bak misinayı da alıyor gidiyor şu anda. Gidiyor. Of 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 of. Vallahi çok iyi gidiyor. Muhtemelen çatal kuyruk aldık. Bak deli gibi gidiyor. Bak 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 bak. Deli gibi gidiyor. Tamam. Kapatıyoruz. Ya Allah diyoruz. Hadi bakalım. Oo, tasmaladı. Tasmaladı. Oo. Yapma lan. Kopardı. Ya abi nasıl olur böyle bir şey? Ne olur yapma bunu bana ya. Bunu bana yapma ya. Çok büyüktü bu ya. Çok büyüktü bu. Vallahi çok büyüktü bu ya. Yemin ediyorum çok büyüktü bu ya. Misina beni yarı yolda bıraktın ya. Yarı yolda bıraktın beni be. Ya olacak şey değil ya. İnanılmaz sinirleniyorum ya. Başını doğrultamadım ya. dört beş kiloluk bir granyoz olabilirdi vallahi. Gidiyor. Tamam. Kapatıyoruz. Ya Allah diyoruz. Hadi bakalım. Yapma lan. Kopardı. Ya abi nasıl olur böyle bir şey? Ne olur yapma bunu bana ya. Bunu bana yapma ya.